Seçtiğiniz şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız. Çıkaramayan, kıran elenir. Artık elenmek nasıl bir şey biliyorsunuz. Valla deli sikiyle oynamak gibi nasıl çıkaracaksınız ben de merak ediyorum. Hadi kolay gelsin. Bedirhan ne oldu lan? Şemsiyeyi seçen aklımı sikeyim ya. Bu bir mesaj mı acaba? Sanki siki tuttun Bedirhan, ne diyorsun bu duruma? Biz buralara kazıyarak geldik. Bana komaz üçgen. Şekeri yeme lan bayat o. İster yerim, ister yalarım. Aa, yalarım. Evet, yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki. Şekerinizi yalarım, altı ay yatarım, amına koyayım. Oğlum eriyor la valla. Arkadaşlar yalan yalan. Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan. Ne yapıyor lan bunlar? Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçe oyunun bug'ını buldu amına koyayım. Bedirhan sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya şekeri hani. He evet. Arkadaşlar bayağı yarışmacı bu turda geberdi. Kafasına sıktık yani, öyle öldüler. Şimdi onların parasını kumbaranıza atıyorum. Evet, bu turda biriken para yedi nokta dokuz milyar won. Aa çok iyi. Temiz para abi. Şunu T L söyleyin amına koyayım, anlamıyoruz ya. Kodu
Aklıma bir fikri geldi. Burada yatacağım ve düşmanları bekleyeceğim. Ha?
Bip bip, selamünaleyküm, biz düşman.
<laughs> Beni göremiyorlar çünkü kayanın içindeyim. Ha?
Piyo piyo dıkşın dıkşın.
Hadi şunlarla biraz taş aş geçelim. Ha? Ne haber lan yürüyen pasta? <laughs> Şılaks!
Hi.
<laughs> Biri şu pastayı kaldırsın. Ha?
Ya ben anlamayırım. Nereden kafamı orak fırlattılar ya? Hey sakin ol, seni kaldırıyorum.
Aa, vektör reisler. <laughs> Hadi şunlara kurabiye ısmarlayalım. Ha? Şılaks!
Ya ben sizi mi kaldıracağım habire ya? Kıyafetim kirleniyor yere yatmaktan.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum.
Aa, ne kadar egolu.
Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Bu işin tadı kaçtı vektör. Hadi bitirelim şu işi. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada yürüyen pasta? Şılaks!
Abi yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. Komik mi bakıyorsun abi? Komik mi yani? Abi niye değil siz koyu geliyor? Komik mi gülüyorsun burada?
Bende gönül var gibi limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene Eser.
Çiçekler mi dökeyim kara kız?
Ready go! 辛抱ジンボパペツキパペツキパペツキ辛抱ジンボパペツキパペツキパペツキ辛抱ジンボパペツキパペツキパペツキ three, two, one. あれあらバルーンフォーク three, two, one. え
When I popped off, then you go.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar var, hayatım yalandan.
Adıyaman farklı kızlara tarlı, eksik olmaz belde sallaması. Gençlerin elinde var şerri varı, yap çıkarayı hadi döndür kafamı. Kız meslek lisesi önü kalabalık, önünde bir ton amaza bir ton da sapık. Alan manitasını koştu parklara mı konuldu bunlara kimse yok mu la? Endüstri meslek kıza destek demek isterdim ama hepsi gerzek. Davarda sanki ayakta ermenek, teneffüs olunca da sar bir tütünü çek. Ben yazdıkça bu şehir tripte, diriltme boşver kafam yerinde. Bir dakika dur lan kafam nerede? Tamam kafam Ardahan eteğinde. Patır patır patlayan bu gençler üstüne bir sigara sonra gülerler. Ne oldu ayağım bana söyle neredeyim? Çaktırma bre ben de öyleyim. Ben doğunun aslanı rap savaşçısı, ben sokakların diliyim kardeş. Kaldırın elleri ritme ses verin patlasın herkes, sokaklar bizim. Bir nefes gel çek sonra hayal kur, dizini titretir sonra kudurtur. Şehri Adıyaman burası cehennem, ne oluyor bana gözüm kara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Çin sürümüne yeni gelen iki tane Toros desenini inceleyeceğiz. Diyeceğim de bu ne lan, böyle desen mi olur? Bildiğin araba değişiyor. Tanrım. Bu arabalar Çin sürümüne yeni geldi. Maserati vardı, Tesla vardı ve şu anda Aston Martin de var. Şöyle bir arabaya biniş testi yapalım.
Sesine bakın araba. Hey, gerçekten de çok güzel değil mi? Ve Çin sürümünde araba desenimiz yoksa bile o araba desenli hale getirilmişse biz bindiğimizde o arabanın deseni gitmiyor. Mesela şu anda ben kullanıyorum ve hiçbir şekilde araba desenim yok. Hey, sence bu araba ve özellikler global P U B G'ye gelse nasıl olurdu? Neden yorumlarda belirtmiyorsun Carl? Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Takip edip beğenmeyi unutma. Yorumlarda düşüncelerini belirtebilirsin. Hadi görüşürüz Brandon.
一番 Jump around さうちらの出番 Teriyaki boys in the place to be.
Aa, yürüyen pasta. Mua, seni özlemişim. Ha?
Hey, ben de seni özledim.
Arkadan bir cisim yaklaşıyor. Ha? Tanrım. Lanet bir pusuya düştük. Şuraya bak, şunun tipine bak. Burnundaki pompon topu olayım. Ne olur kurtarın beni.
Yo, kurtarmam ki.
<laughs> Aklıma bir fikri geldi. Ha?
Ne yapıyor lan bu? He? <laughs> Hadi şununla biraz taş aş geçelim.
Şimdi göreceğiz kim kiminle taş aç geçiyor. Ha? <laughs> Piu piu piu. Ha?
Ben bunlardan değilim abi.
Anlat anlat, sen seversin yalanı. <laughs> Ha? Geo Schlags. Oğlum ben Vektör Reis'e atmıştım lan onu. O zaman sana da Motolov. Ha? <laughs> Father Sürümke. <laughs>